Bu ne kılık lan?
He, hadi bakayım. Ya, hala boğuşursunuz. Sofra hazır, haydi, haydi sofraya, haydi. Toprak.
Kahvaltıya! Hoppa!
O zaman problem çözülür.
Abi, Çınar abim diyor ki gemilerdeki SCADA sistemini bu bizim yazılımla bağlayalım.
Sonrasından anlamam.
Ben bilmem. Çınar ne diyorsa o.
Yani bence bütçe avantajlı olur. Ama ilk önce bir Aras'la konuşalım. Ondan sonra son kararımızı verelim.
Sizin gemilere ne edecek bu teknolojikçiler?
Bak babaannem, kontrollerini sağlayacaklar. Gemiler bozulmadan anlayacaklar. İlk önce kaptana, sonra da bize haber verecekler.
He, fışkı verecekler. Ya da Sabire'nin Cemal'dan haberleri yok. Ha nasıl sizin Kaptan Hüsnü'den haber verecekler? He.
Ay babaanne ay.
Haydi, haydi. Yedir çocuğu, yedir.
Yedir, yedir. Şeker nerede şeker? Abi bir tane daha.
Şeker koymamıştım galiba.
Aha.
Dur şimdi ben getireyim. Tamam tamam. Ben bir patronlarla konuşayım, arayacağım zaten sizi hemen. Bu arada. Doğum günü konusunu unutmayın. Hayatta bir kere istediğimi yapın ve beni şaşırtın. Hadi baş baş arayacağım ben sizi, tamam mı abicim?
Hadi abim.
Ben size.
Hadi hadi Defneciğim hadi. Selametle abim hadi.
Baş baş ne oğlum? İnsan abisine baş baş der mi oğlum? İyice ayarı kaçmış bunlar.
Bence senin abilik ayarın kaçmış Toprak. Gel oğlum, baban ayakkabılarını giysin.
Ben gelene kadar usludur tamam mı aslan parçası?
Tamam baba.
Çak. Akşama görüşürüz. Hadi yenge ben gidiyorum.
Günaydın.
Sana da günaydın.
Seninle bir şey konuşmamız lazım, uygunsan eğer.
Günaydın.
Günaydın.
Dün Osman amcayla gidince araba burada kaldı. Arabayı alayım dedim ben de.
Ha. Tamam.
Tamam. Ben alayım o zaman.
Al. Arabayı yani.
Ne?
Kimdi o kız?
Hangi kız?
Arasların otoparkındaki. Hani şu etek giymeyi unutmuş olan.
Ha. <clears throat> O şey ya, o. Sen de dediğin gibi etek giymeyi unutmuş bir bacımız o bizim.
Çınar.
He abi.
Kimdi oğlum o kız?
Yeşim Aras. Defne'nin patronunun kız kardeşi.
Virgül.
Virgül yok, nokta. Cümle bitti.
Diyorsun.
Diyorum. Hadi abi hadi. İçeri girelim de işimize gücümüze bakalım hadi. Günaydın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.